Bu arkeologla ilgili herhangi bir bilgi geldi mi?
Bu sabah geldi komutanım. Belgelerle ilgili herhangi bir eksik yok. Kendisi akademik araştırmalar yapmak için daha önce de gelmiş komutanım Türkiye'ye. İstanbul ve Ankara'da bir süre üniversitelerde çalışmış.
Yine de içimden bir ses beni rahatsız ediyor. Bakalım göreceğiz. Bizim yine de yakın takibimizde olsun.
Emredersiniz komutanım.
Gidebilirsin.
Komutanım, bu Jennifer Hanım'la ilgili başka bir konu daha var. Dün elektrikler kesildiğinde kendisi karakola gelmiş komutanım. Karanlıkta birinin fotoğraf makinesini çaldığını söylemiş.
İfadesi nerede?
O hengamede ne oldu bilmiyorum komutanım. Ama Kerem Asteğmenimiz ifadesini almak için bekletmiş. Sanırım o esnada da gitmiş. Eğer emriniz olursa ben gidip alabilirim komutanım.
Gerek yok Ergin, gerek yok. Ben hallederim.
Emredersiniz komutanım.
Hoş geldiniz Barış Binbaşım.
Hoş bulduk. Dün gece tatsız bir olay yaşamışsınız. Geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim. Yani şimdi çarşıya iniyordum. Yani sonrasında da gelip ifade verecektim zaten.
Geçin geçin. Ben bırakırım sizi çarşıya. Hem biraz konuşmuş oluruz.
Memnuniyetle. <laughs>
Aç oğlum kapıyı. Dün gece haber vermeden ayrılmışsınız komutanlıktan. Bizimkiler sizi görememiş.
Ya orada ortalık çok karışıktı yani. Ya olayın da verdiği şokla ben orada durmak istemedim. Ne bileyim. Yani eve döndüm.
Anlıyorum. Olay tam olarak nerede oldu peki?
O kapalı pazar yerinde geçiyordum. Ya ben böyle karanlığa alışmadan ya bir adam geldi böyle omuzumdan çekip kaçtı verdi.
Gece vakti ne yapıyordunuz orada?
Dolaşmaya çıktım işte.
Gece vakti.
Evet.
Kapalı pazar yerinde.
Evet.
Peki makinenizi alan şahsı, kişiyi tarif edebilir misiniz?
Ya çok karanlıktı yani yüzünü pek göremedim.
Ha, burada inebilir miyim?
Tabii. On sağda dur.
Teşekkür ederim.
Bir ara karakola uğrayıp ifadenizi verirseniz sevinirim. Biz de gereken araştırma yapacağız.
Ya binbaşım, o makinenin benim için çok büyük böyle manevi değeri var. Yani ilginiz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görevimiz.
Tamam. Görüşürüz.
Devam et.